İl Koordinasyon Kurulu'nun iki bin yirmi dört yılının ilk toplantısı Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman başkanlığında yapıldı. Toplantıya Elazığ İl Emniyet Müdürü Adnan Karayel, Elazığ Jandarma Alay Komutanı Kıdemli Albay Murat Evren, kamu kurum müdürleri ile ilçe belediye başkanları katıldı. Vali Ömer Toraman, iki bin yirmi yılında yaşanan depremin ardından yapımı tamamlanan konutların tesliminin gerçekleştiğini, yalnızca kırsalda ve iki ilçede teslim için hazırlanan konutların olduğunu ifade etti. Vali Toraman, bu yenilenmenin altı Şubat depreminde büyük bir yıkımdan kurtardığını kaydetti.
Devletimize, milletimiz seferber olarak iki bin yirmi depreminin yol açmış olduğu yaralar hemen hemen tamamıyla sarıldı. Bizim Elazığ il merkezinde bütün hak sahiplerimize konutları verildi. İlçelerde inşaatı tamamlanan konutlarımız var. İnşallah Karakoçan'ı, Sivrice'yi önümüzdeki günlerde teslim edeceğiz. Kovancılar'da inşaatımız devam ediyor. Palu'da inşaatımız devam ediyor. Kırsalda da köy konutlarında da az bir miktar inşaatımız devam ediyor. Onlar da bittikçe AFAD İl Müdürlüğümüz eliyle hak sahiplerine anahtarları teslim ediliyor. iki bin yirmi yılından hak sahibi olan vatandaşlarımızın hemen hemen tamamına böylece konutlarını teslim etmiş oluyoruz. Bu yenilenmenin altı Şubat depreminde de Elazığ'ı bizi büyük bir yıkımdan da kurtardığını değerlendiriyoruz.
Ağır hasarlı binaların yıkımı ile ilgili bilgi veren Vali Toraman, Elazığ'da on bir bin yıkımı yapılacak binanın olduğunu, bunların yüzde doksanının yıkıldığını söyledi.
Ağır hasar tespiti yapılan yaklaşık on bir bin binanın, bina bu, daire değil, on bir bin binanın yıkımını arkadaşlarımız büyük bir gayretle, özveriyle ve başarıyla hemen hemen tamamlamak üzereler. Burada özellikle İl Özel İdaresi'ndeki arkadaşlarımız, kaymakamlarımız ve destek veren bütün kurum ve kuruluşlarımız el birliğiyle yaklaşık yüzde doksanını yıkımını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Yüz, yıkımını gerçekleştirip enkazlarını kaldırmış bulunuyoruz. Dolayısıyla bu riskli yapı stoğunu da iki bin yirmi depreminde yaptığımız gibi ortadan kaldırmış bulunuyoruz.
Öte yandan Kahramanmaraş depreminden sonra Elazığ'da ihalesi yapılan toplam konut sayısı üç bine ulaştı. Vali Toraman bu konutlardan teslim aşamasına gelenler için kura çekimi yapılacağını açıkladı.
yirmi dokuzunda Aksaray için bir dört yüz altmış iki konutluk bir e, ihale daha e, ilan edildi. Ve onu da dahil ettiğimizde e, iki bin yirmi üç depreminden sonra Elazığ'da ihalesi yapılan toplam konut sayısı yaklaşık üç bine ulaşıyor.
E, ve bunlardan da e, bin sekiz yüz e, kadarı e, inşaatı tamamlandı. Önümüzdeki günlerde inşallah e, Karakoçan ve Sivrice'deki konutlarla beraber e, kura çekimlerini yapıp hak sahiplerine teslim edeceğiz. Kırsalda da kırsal konutları için de iki bin yirmi üç yılı depreminden sonra hak sahibi olan vatandaşlar için e, bu defa Çevre Şehircilik e, Bakanlığı tarafından imalatlar gerçekleştirilecek. E, sekiz yüz konutluk bir yer seçim işlemlerini tamamlayarak bakanlığa ulaştırmış bulunuyoruz.
Toplantı iki bin yirmi dört yılı yatırım bilgilerinin paylaşımıyla devam etti. Elazığ'da iki bin yirmi dört yılında bin yüz otuz dokuz projenin uygulandığı, bu projelerin toplam bedelinin ise yirmi üç milyar dokuz yüz sekiz milyon lira olduğu açıklandı.
dört yılı kamu yatırımı olarak bin yüz otuz dokuz projemiz uygulanmaktadır. Bu projelerin toplam bedeli yirmi üç milyar dokuz yüz sekiz milyon liradır. İl merkezimizde toplam dört yüz altmış altı projemiz uygulanmaktadır. Bu projelerin toplam proje bedeli on dört milyar beş yüz doksan bir milyon olarak gerçekleşmiştir. İlçelerimizde altı yüz yetmiş üç projemiz uygulanmaktadır. Bu projelerin toplam proje bedeli dokuz milyar üç yüz on altı milyon liradır. iki bin yirmi dört yılında proje durum bazında tamamlanan proje sayımız yedi yüz otuz iki. Devam eden proje sayımız yüz doksan sekiz, başlanmayan proje sayısı yüz on yedi, ihale aşamasındaki proje sayımız ise doksan ikidir.
Daha sonra T C D D beşinci Bölge Müdürü Ali Karabey, müdürlük olarak yıl içinde yaptıkları harcamalarla ilgili kurulu bilgilendirirken gelen soruları yanıtladı.
Yatırımlarımız e, yedi yüz yetmiş sekiz milyon civarında bir yatırımımız var. Önceki yıllar harcamamız doksan sekiz milyon. iki bin yirmi üç yılı ödeneğimizde iki yüz otuz iki milyondur.
Yunus ilçe e, merkezinde Devlet Demiryolları e, S çizmek suretiyle e, geçişini tamamlıyor. Zaman şu an gerek imarında gerek konutlaşma gerekse hem zemin geçitlerde ciddi manada sıkıntı yaşıyoruz. E, acaba daha önce iki teklif sunduk. Bu güzergahı teke düşürmek konusunda ne durumdayız?
Baskil'in yükseltisini baz aldığımız zaman biz e, baraj havzasından Baskil'e doğru çıkıyoruz. Bu eğimleri ancak bu eslerle yedirebildik biz. Yani şu anda e, bu esleri başka türlü yedirmenin e, yolu çok fazla sıkıntılı. Çok büyük yatırımlar gerekiyor.
Yani uygulanabilirliği yok mu bu ısrarın kaldırılmasının veya çok çok büyük bir büyük bir proje mi gerekiyor?
Şu an için tabii maliyetler, maliyetler çok büyük. Çok büyük maliyetler var. Evet Sayın Valim.
Sebebi o. Asıl sebep o.
Asıl e, Sayın Başkanımızın da söylemek istediği bu. Yani üç hattı teke veya ikiye düşürebilir miyiz? Mahalle bölgelerinde ve yollarda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Farkında, farkında Sayın Kaymakamım ama yani işin özünde yatan yine dediğim gibi kod farkı. Yani büyük bir eğim çıkıyoruz orada. İşin, işin özü o. Kod.
Toplantı Karayolları sekizinci Bölge Müdürü Yusuf Güneş'in müdürlüklerinde yaptıkları çalışmaları anlatmasıyla sona erdi.
iki bin üç iki bin yirmi üç yılları arasında otuz üç milyar T L'lik bir harcama gerçekleştirdik teşkilat olarak. İlimizde devam eden yedi adet projemiz var.
Öte yandan Vali Toraman Başkanlığı'nda İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Toplantısı gerçekleştirildi. Elazığ Valiliği toplantı salonunda düzenlenen toplantıya sekizinci Kolordu ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Tamer Atay, İlçe Jandarma Komutanları ve ilgili kurum müdürleri katıldı. Toplantıda Elazığ'ın genel güvenlik ve asayişini olumsuz etkileyen konular değerlendirilerek vatandaşların huzur ve güven ortamında hayatlarını sürdürmelerini sağlamak amacıyla yapılması gereken çalışmalar, alınması gereken önlemlerle kurumlar arası koordinasyonu gerektiren hususlar görüşülerek karara bağlandı.